Hani bir daha beni bulamayacaktın? Dışarıdaymış.
Hayatım.
Beni niye kandırdın ya sen? Beni niye kandırdın sen?
Kandırmadım sevgilim. Sakin olur musun?
Dokunma! Dokunma bana, dokunma!
Aslı sakin olur musun lütfen?
Dokunma bana ya! Dokunma! Dokunma!
Aslı hayatım lütfen.
Bana yalan söyle.
Yalan söylemedim.
Bırak beni! Bırak ya, beni kandırdın. Beni kandırdın. Seni bir daha bulamayacak dedim. Canını acıtamayacak dedim.
Bulamayacak Aslı, bulamayacak.
Gelecek şimdi yine beni bulacak.
Herkes onun peşinde hayatım. Bu eve yaklaşamaz.
Gelecek yine beni. Bırak! Bırak sakın!
Sevgilim.
Sen bana yalan söyledin.
Sevgilim sana yaklaşamaz.
Benim canımı acıttı, görmedin mi?
Aslı ben buradayım bir tanem, ben buradayım.
Görmedin mi canımı acıttığını?
Yanında ben varım. Aslı yanında ben varım. Aslı dur artık.
Beni niye götürecek?
Aslı! Alanur çekil.
Aslı!
Alanur dikkat et.
Ya niye beni kandırdın? Sen bana niye yalan söyledin? Beni niye?
Anne ne oluyor?
Hayatım buradayım bir tane.
Sen bana yardım edemedin. Niye gelecek?
Abla ne olmuş? Aslanla mı bir şey olmuş? Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim, yürü.
Bırak ya!
Aslı! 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 Aslı bebeğim.
Sen de bana yalan söyledin.
Hayır, hayır.
Hepiniz beni kandırdınız.
Tamam.
O dışarıda, siz buradasınız. Niye? Niye beni kandırmak için mi toplandınız buraya?
Ah. Ah.
Aslı! Aslı!
Hayatım, hayatım, hayatım.
Aslı!
Gel, gel buraya. Bebeğim, bebeğim.
Sen bana niye yalan söyledin anne?
Hayır.
Niye yalan söyledin sen bana?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gözlerime bak.
Sen bırak, dokunma bana.
Tamam Aslı.
Mehmet, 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 Mehmet.
Dokunma! Çık git! En çok sen bana yalan söyledin. Sen en çok bana yalan söyleyen sen oldun. Sen niye bana en çok yalan söyledin?
Yapma.
Niye bana en çok yalan söyleyen sen oldun?
Mehmet, Mehmet. Mehmet bir izin ver, izin ver. Gel buraya. Tamam gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Çık dışarı!
Aslı.
Gel buraya. Sakin ol, sakin ol. Tamam. Bana bak, bana bak, gözlerime bak, gözlerime bak. Nefes al. Burnundan nefes al, ağzından ver. Her zaman yaptığımız gibi. Gözlerime bak, bana bak. Nefes al. Nefes al, nefes ver. Bana bak, sakın başka bir yere bakma. Gözlerime bak, gözlerime bak. Bak ablan da burada. Gel sen.
Ben de buradayım, yanındayım.
Sen de gel.
Sakin ol, derin nefes al.
Gel. Ablanın elini tut.
Sakin ol.
Bak biz bir aradayız.
Derin nefes al.
Bir aradayız. Sakın gözlerini benden ayırma. Gözlerini benden ayırma.
De al ver, nefes al ver.
Evet. Derin derin nefes al.
Güvendesin, buradasın, yanımızdasın, biz buradayız.
Bebeğim. Oh. Gel.
Gel. Gel sen böyle. Anne aslan masalını hatırlıyor musun? İki küçük güzel yavrusu vardı. Ne diyordu anne aslan? Biz av olmayız, avlarız. Biz hiçbir şeyden korkmayız diyordu, değil mi?
Biz hiçbir şeyden korkmayız.
Evet. Evet. Korkarsak kaybederiz diyor.
Kaybederiz. Kaybederiz.
Evet. Bizim hiç baba aslana ihtiyacımız yok. Bizim bu ormandaki hiç kimseye ihtiyacımız yok.
Bizim hiç kimseye ihtiyacımız yok.
Biz bir arada olursak bize kimse bir şey yapamaz.
Bize kimse bir şey yapamaz.
Evet. Siz benim güneşimsiniz. Benim güneşlerimi kimse söndüremez. Buna izin vermem. Biz şimdiye kadar neler atlattık böyle? Şimdiden sonra da neler atlatacağız? Biz birlikte güçlüyüz. Biz üç silahşörleriz. Değil mi? Üç silahşörleriz biz.
Aç şu telefonu yoksa seni de mahvederim.
Ziya, hadi çıkalım. Onları yalnız bırakalım. Rahat etsinler. Hadi siz de burada durmayın. İnin aşağı.
Ne hale getirmiş kızı pislik.
Ay Nevzat.
Hı?
Ay şimdi bu Hatice'ye de ulaşır, ona da bir şey yapmaya kalkarsa diye korkuyorum.
Yemin ederim onu ellerimle öldürürüm.
Sen önüne geleni öldürmeyi düşüneceğine bari bu Barış'ı öldüreydin de dünya bir pislikten kurtulmuş olurdu.
Ya hadi Firdevs, hadi Allah'ını seversen hadi.
Biz üçümüz her şeyin üstesinden geliriz.
Geçti bir tanem. Geçti bir tanem.
Hatice, iyi misin kızım?
Böyle bir durumda nasıl iyi olabilirim baba? Aslı'nın halini görmediniz mi?
Ha sen Aslı'ya üzüldün yani.
Bak kızım, o pislik sana da bir şey yapar diye korkuyorsan eğer.
Ya siz beni ne zannediyorsunuz ya? Hiçbir şeye üzülmeyen, taş kalpli, vicdansız falan mı?
Ya yok kızım öyle olur mu? Da.
Yok yok, biz hani girdiğimizde sen...
Olanlara üzüldüm baba. Canım sıkıldı. Oldu mu? Ben de bir insanım ya.
Ay buna da bir şey denmiyor artık ha. Of.
E, üzülüyor o da. O da insan.
Aslıcığım. Hadi bakalım. Bunu içelim Aslıcığım. Güzelce uyuyacaksın. Uykunu getirir bu.
Gel hayatım.
Seni yatağa da yatıralım. Dinlensin güzelce.
Evet evet, burayı toplarken benim odada uyusun.
İyi fikir. Ben Fatoş'a söyleyeyim toparlasın. Gel hayatım. Gel. Gel bir tane.